Herkese hoş selam. Uyandık ama sorun bir bakalım nasıl uyandık. Ay çok fenayım arkadaşlar. Sanırım havuzda mikrop kaptım. Sürekli böyle, çok özür dileyerek bunu anlatacağım. Sürekli çişim varmış gibi sürekli tuvalete gidiyorum. Ama bir damla. <laughs> Ay çok kötü. Neyse. Ay. Neyse ki gece umduğumdan daha iyi geçti. İki kere kalktım tuvalete ama şu an falan mesela hala çişim varmış gibi. Ay kuş ötüyor. Ama zorlamıyorum yani, hani gitmemeye çalışıyorum sürekli. O tutuyor, hani çişiniz olur da tutarsınız ya. <laughs> Bunu neden anlatıyorum bilmiyorum. Bu samimiyete ne ara ulaştık <laughs> bilmiyorum. Neyse ben şimdi kahvaltı edeceğim. Ee, aslında kahvaltıya gidiyorum bugün ama biliyorsunuz ki <laughs> diyetteyim. Dün de diyetisyen günüydü. Gittik geldik. Üf, bıktım ya. Bir buçuk <laughs> artı bir buçuk da artı. Ama iki kilo falan ödemmiş. Bir kilo yağdan vermişsin falan dedi. Bakacağız işte şimdi de Nesfit yiyeceğim. Çünkü ben şişko bir insanım. Altı yemek kaşığı Nesfit. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ya da meyve küpü dedi. Nesfit yiyeceğim şimdi, kolay pratik. Ya mesela nasıl yapalım kardeşim? Arkadaşım kahvaltıya çağırmış ya. Yemeyen mi şimdi orada? Kim bilir neler yaptı. Neyse gidince göreceğiz, size de gösteririm. Saçımı makyajımı yaptım, hazırlandım. Ay gözaltı aydınlatıcım da yani gerçekten aydınlatıcı. Çok fazla sürmüşüm. Neyse yediririm birazdan. Kıyafetimi gösteriyorum. Şimdi kahvaltı olduğu için biraz rahat bir şeyler giymek istedim. Ama Anadolu yakasına da gideceğim için böyle tight might giymek istemedim. O yüzden böyle bir şey tercih ettim. Altına da spor ayakkabı. Mis. Çünkü buradan sonra da belki arkadaşlarımla buluşurum kahvaltıdan sonra. O yüzden öyle çok da sportif giyinmeyeyim dedim. Ay kulağım. Ha. Yaklaşık bir buçuk saatlik bir yolculuğun sonunda Ayşenur'la kavuştuk. Seni çekeyim mi?
Çekebilirsin. Merhaba.
Ayşenur'cum. <laughs> Ceyda'ya doğru ilerliyoruz. İleride gelmiş mi bu arada?
Bilmiyorum.
Bilmiyormuş. Gidince göreceğiz. Bak bir Arthur muydu Ceyda adı?
Evet kuzum.
Ha?
Aha Arthur.
Arthur bak poz ver. Ay.
Nasıl?
Biz Arthur'a geldik. Ceyda'ya geldik kendi adıma.
Dur şeye bağlı, biraz
Arthur. Ay tamam in. Ceyda diğeri nerede?
Diğeri gitti.
Oy Ceyda'nın kahvaltı masası. <laughs> Sessiz sessiz konuşuyorlar ya. Bakalım neler var. Aman Allah'ım.
Bu ne ya? Ceyda delirdin mi? Oha. E ben diyetteydim ama. Of, çok güzel gözüküyor. Ceyda'nın salonuna bakalım. Bu ne? Ceviz var mı? Ceyda, cevizler dekoratif amaçlı mı? Hiç beni duymuyor. Arthur. Burası Ceyda'nın salonu. Bakayım terastan bakayım. Teraslı pardon. Ha, ne güzel ya, çam ağacı gözüküyor. Arthur iyi bari masaya fırlayıp yemek istemiyorsun sen bunları. Çiçekleri çok güzel.
Suyunu alıyorsun, kenara akıtıyorsun falan. Bu biraz riskli ama bu ara buna sardım ben.
Burası dubleks. Buraya yukarı çıkıyor.
Oh.
Ceyda bijuteri dükkanı açmış.
Bu, bu çok tartışılan verdi.
<laughs> Bu da ben.
Charming yani.
Hmm, ne güzel.
Ya. Biraz daha adresine bakarım da.
Yine ben.
Yok, Charming'in çok memnun olan da var. Memnun olmayan da var.
Her yer kura. <laughs> Kurabiyeler falan burada ya. Her yerde bir şey var.
Adresi çok bir de çok enteresan bir paralar işte. Yani kullananlar şöyle söylüyor, aslında hiçbir farkı yok. Şey anlamında, e, yaptığı iş anlamında.
Doruz. Yumurta. <laughs>
Patatesimizi de bitince çek.
Patatesimiz de mi var? Ha, airfry var, patates var.
Neyse şey işte e, bir arkadaşım şey Electrolux'u araştırmışlar.
Konuşun konuşun, ben böyle.
Yani daha doğrusu bu piyasayı araştırmışlar bayağı bir.
Hı hı.
Hani fiyat performans.
Evet, yeni gelin evi
Ay hayır.
Ha.
çekimlerine devam ediyoruz.
Ha.
He, bura giyinme odası.
Neyse Abi Ceyda ev çok büyük. Çıldıracağım.
Bu dolaplar falan buradaydı diye düşünüyorum ben, evet.
Ev sahibinin de.
Yine çekmiyorsun inşallah.
Burası
Bir dolabı çektim.
burası çamaşır makinemiz, şeyimiz, kurutmamız,
Hmm.
E bu işi valizlerde nasıl kullanılıyor bu makine?
çamaşırımız. Şimdi koydum onu, dün burayı temizlik yaparken
Muhtemelen ha.
He.
koydum. Normalde yaptım.
Şey işte bak mesela böyle bir alanı falan vardı o bahsettiğim evin işte dediğim gibi hani.
Güzel, gizli. Ne güzel.
Bu normalde duşakabin vardı burada.
Çamaşır makinesi.
Biz duşakabini kaldırdık.
Ha.
Yukarı çıkalım.
Böyle kullandık. Şey oldu. Hani.
Arthur gel, yukarı gidiyoruz.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ay!
Başka bir tane dolabınız var mı?
Yatak odası var. O da görme ev sahibi bize aldı.
Ben gidiyorum. Allah. Aa, fotoğraflara bak.
Ha, ev sahibi almış.
Bize dedi ki bunu istiyorsanız çıkartalım dedi.
Arthur benden önce gittin.
Bunu istiyorsanız çıkartalım.
Çünkü bunu almış olamazsınız diye bir şoka girdim şu an.
Biz dedik ki hayır dolap yani dolap almadık.
Arthur.
Ha.
İnanılmaz işimiz var.
<laughs> Arthur.
İçeri girerseniz her şeyimiz mevcut.
Mumlar.
Şöyle pijamalarımız.
Çiçekler.
Yatak odası şeylerimiz.
Aa Ceyda, burada da mutfak var.
Evet kuzum. Açıkta kalır. Toplu çünkü <laughs> şey dağınık olunca misafir gelince kapıyı açıyorum, Burak diyorum, kapalı kalsın bu kapı tamam mı diye.
Aa. Ceyda bu şömine çalışıyor mu?
Evet. Kışın gel. Kar yağarken.
Kendimi çekeceğim.
Ay.
Çekemedim.
Ay bir dakika.
Burası teras.
Ha.
Doğru, sen evet buraya şey yapın. Ha, burada hep takılıyordunuz. Okey.
Ha evet, ben buraları görmüştüm de şömineli falan fotoğraflarda.
Evet.
O zaman şurası yatak... Neyse işte bilmiyorum yani hani.
Burası ardiye gibi bir yer. Burada bir şey yok. Buraya Burak çalışma odası yapacağız da yapamadık hala.
Abi bir şey söyleyeceğim. Buradaki yalnız her yerde bir eşyanız da var. Ha ben şu anda şey oradayım yani,
Çok eşyamız var.
Bu bu dışarıdan.
anladın mı?
Dışarıdan giriş. Aha, dışarıdan giriş
Aslında
Ha.
yapabiliyoruz.
ayırabilirsiniz altta üstü.
Tabii tabii ayırabiliriz. Buradan da giriş var. Kargoları buraya bıraktırıyorum. Anneciğim sen gelme istersen.
Oy bebişim senin alalım.
Arthur.
Bu da e, Burak'ın şeyi sanat
Bu da buzdolabı.
Evet, bu ne bu?
eseri <laughs> yarısını bu şey yaptı. Bu iş yerlerindeki ofis buzdolabıydı. Yazın burada soğuk soğuk duruyor.
Neyi açacağım? Bakayım. Kahve yapıyor Ceyda'cığım. <laughs> Bu da benim kahvem. Ay bunun kulpu yok.
Evet.
Neyse şuradan tutarım. Bunun özelliği mi bu?
Aynen.
Hmm. Seninkinin de mi? Hepsinin mi yok?
Geçen Portland'dan.
Eve gidiyorum ben. <laughs> Ne yapayım? Çıktık Ceyda'dan da. Ev uzak olduğu için bir buçuk saattir yoldayım gene. Şimdi kötüyüm tabii biraz, karnım falan. Yolda bir şeyler mi yesem, esnaf lokantası var, eve gidip yemek mi yapsam bilemiyorum. Eve geldim. Ay kolumda bir ağrımış. Allah'ım bugün ne oluyor bana ya? Şimdi bu ne be, suyum akmış bunun. Yok. Şimdi dün e, istiridye mantarı almıştım pazardan. Onu yapacağım. E, aslında bir esnaf lokantasına girip yemek yemeyi bir düşünmüştüm ama daha yemek saatime bir saat var. Zaten bugün çok diyete uyamadım. O yüzden yemek saatime kadar kendim çabalarımla yemek yapacağım. Ay soğan da. Soğan almıştım ama ay bunun içinde kalsın. Açmamışım hiç herhalde bunu. Şuradan bir keselim. Şeyde de yapmıştım istiridye mantarını Sapanca'da. Çok lezzetli olmuştu. Şimdi gene yapacağım bol soğanlı. Orada haşlayarak yapmıştım. Benim annem de öyle yapar çünkü bizim orada kabak melkisi deniyor buna. Ben şimdi bunu haşlamadan yapacağım bu sefer. Çünkü tariflerine de baktım. İşte mantar suyunu çekene kadar kavurun, soğan ekleyin falan filan yazıyor. İstiridye mantarını bilirsiniz herhalde. Şu arkadaş. Elimle bölüyorum bunu, hiç bıçak değdirmiyorum öyle şeylere. Değdirmeyi sevmem. Elimle şöyle parçalayacağım. Bir de sudan tutarım. Tamam. Allah. Şansa çekil kızım oradan.
Çok lezzetli oluyor. Ay mangal yapmıştık şeyde. Sapanca'da üzerine de mantar koyduk. O kadar lezzetli oldu ki. Orada da vlog çektim ama katıla özel çektim. Katıla gelenler <laughs> izleyebilirler. Orada iki gün vlog çektim hatta. İkisi de katıla özel. Gerçi bu süreçte katıla ge-, çektim genelde videoları. Hani depremden dolayı zaten video çekmek içimden gelmedi. Ama bu artık ben bir nevi benim işim olduğu için. Ama genele açık video çekmek de hani gönlüm el vermedi. Yani sonuç olarak bir acı var ortada ki keza biz de aynı, aynı olmasa da biz de zorlandık yani uyuyamadık. Sürekli deprem olacak mı korkusu falan derken. O yüzden genele video çekmedim o dönemlerde. Katıl için çekmiştim. Şimdi ben bunu böyle yapayım. Kavurayım. Şimdi size sıcak su torbamı göstereceğim. <laughs> Böyle bir buçuk litrelik şişeye kettle'dan su kaynatıp koyuyorum. Ah! Ayağımı kay-, karnımı falan sıcak tutayım diye. Bir yanma riskiniz var. Ama işe yarıyor yine de. <laughs> Sıcak su torbası alayım dedim. yüz elli iki yüz lira ya, ne gerek var. Ay valla gerçekten ayaklarımı falan sıcak tutacağım. Belki iyi gelir. Daha iyi gibiyim. Lavaboya çıkma. <laughs> Sıkıntım biraz daha azaldı sanki. Bir de eczaneden bir ilaç aldım. Yani çok kötüyseniz bu işe yaramaz dedi ama dedim siz bir verin deneyeyim. Şimdi içtim bir tane sabah akşam işte üç kere içilecekmiş günde falan. Öyle yani. Neyse bu videoyu editleyeyim de izleyin. Belki yarın yine çekerim video. Şansa sıcak o, yanarsın, çekil. Neyse ne yapıyoruz? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.